Merhaba arkadaşlar. Bugün DNA ve nükleotit konusunu işleyeceğiz sizinle beraber. Önceki videolarımızda mevsimler ünitesini bitirmiştik. Şimdi DNA ve genetik kod ünitesine geçtik arkadaşlar. Öncelikle ele alacağımız iki kavram var. Biri DNA, diğeri de nükleotit arkadaşlar. Hemen geçelim. Yazılar sizi korkutmasın. Zaten biliyorsunuz biyoloji konusu olduğu için biraz daha sözel konular. Ama basit arkadaşlar. Ezber yapmanıza da aslında gerek yok. Sadece mantığını kavrayın. Önemli olan biliyorsunuz ki artık mantığını kavramak. Kesinlikle ezbere yer yok yeni nesil sorularda. Hemen bakalım bir. DNA nedir arkadaşlar? DNA hücre içerisindeki yönetici moleküldür arkadaşlar. Bunu bilmeniz gerekiyor. Yönetici bir molekül arkadaşlar. Deoksiribonükleik asit kısaltması DNA'dır. Yani DNA'nın uzun ismi bu arkadaşlar. Kullanılmıyor. Yani çok da bilmeniz gereken bir şey değil aslında. Hücre içinde solunum, beslenme, üreme, boşaltım, protein sentezi gibi yaşamsal faaliyetleri yürütür arkadaşlar. Yani yaşamsal faaliyetler dediğimiz zaman aklına direkt solunum, beslenme, üreme, boşaltım, protein sentezi gibi kavramlar gelmesi gerekiyor. Kalıtsal bilgileri bulunduran kütüphanedir. Yani DNA'nın içerisinde arkadaşlar kalıtsal bilgilerimiz bulunuyor. Bunu unutmuyoruz. İçerisinde canlıya ait bilgiler nükleotitlerle şifrelenmiştir. Burada bir diğer kavramımız olan nükleotitle karşılaştık. Bakalım devam edelim. DNA'nın yapısı ile ilgili olarak ilk modeli oluşturanlar Watson ve Crick'tir arkadaşlar. Yani bunları biraz daha böyle sözel sorularda sorabilirler. DNA'nın işte özellikleri bilmem ne falan, bu tarz sorularda bilmeniz gerekenleri zaten ben şu şekilde belirttim. Yönetici molekül olduğu, yaşamsal faaliyetleri yürüttüğü, kalıtsal bilgileri bulundurduğu, nükleotitlerle bilgilerin şifrelendiği ve ilk modeli oluşturanların Watson ve Crick olduğu arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Kalıtsal yapıların basitten karmaşığa, küçükten büyüğe doğru sıralanması var. Yani kalıtsal yapılarımız bizim neler? Onlara bakalım. Organik baz, nükleotit, gen, DNA, kromozom ve çekirdek arkadaşlar. Bunların küçükten büyüğe doğru sıralanmış hali organik baz, nükleotit, gen, DNA, kromozom ve çekirdek arkadaşlar. En büyüğü o zaman neymiş? Çekirdek. Bunlar çekirdek içerisinde bulunuyor. Çekirdeğin içerisinde ne var? Kromozom var. Kromozomun içerisinde DNA, gen, nükleotit var ve organik baz var arkadaşlar. En büyüğün çekirdek olduğunu unutmuyoruz. Hatta bunun için de şöyle bir şeklimiz var. Şekilde de bunu görebilirsiniz. Çekirdeğimiz var. Çekirdeğimiz, bir hücremiz var öncelikle. Hücrenin içerisinde çekirdeğimiz var. Çekirdeğin içerisinde kromozomlar var arkadaşlar. Kromozomların içerisinde de şurada gördüğünüz gibi DNA'mız var. DNA İçerisinde genler var ve genlerde neler var? Nükleotitler var arkadaşlar. Nükleotitlerde organik bazlar mevcut içerisinde. Biz bunu kedi geni olarak kodluyoruz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Neymiş? Kedi geni olarak kodluyoruz. Kedi geni dediğimiz ne o zaman? Yani tersten bir şekilde gidiyorum. Ne yapıyorum? Büyükten küçüğe doğru sıralanışı, kalıtsal yapıların, yani karmaşıktan basite doğru sıralanışı kedi geni arkadaşlar. Unutmuyoruz. En büyüğü kromozom. Kromozomun içerisinde bulunanlar da gördüğümüz gibi burada mevcut arkadaşlar. DNA, gen, nükleotit olarak bilmeniz yeterli. Şimdi gelelim DNA'nın özellikleri nelermiş arkadaşlar. DNA'nın özelliklerine başlarken zaten öncelikle az önce de söylediğimiz gibi nükleotitlerden oluştuğunu söylemiştik arkadaşlar. Nükleotitlerden oluşuyor. DNA'nın yapı birimi nükleotittir. Neymiş? Yapı birimi nükleotitmiş. DNA neydi? Hücre içerisindeki yönetici moleküldü. O zaman nükleotit neymiş? DNA'nın yapı birimiymiş. Peki DNA'nın görev birimi nedir arkadaşlar? Bu da gendir. Bilmeniz gereken önemli iki maddemiz bu arkadaşlar. DNA'nın yapısında 4 tane organik baz vardı. Organik baz neydi? Az önce görmüştük. Basitten karmaşığa bir sıralama yaptığımızda en küçük olan organik bazlardı. Unutmuyoruz. Peki bu organik bazlar neler? Adenin, timin, guanin ve sitozin arkadaşlar. Bunların uzun uzun isimlerini görmezsiniz genelde. Daha da kısa A, T, G, sitozin içinde S veya C harflerini görürsünüz. Bunlar onların sembolleri olarak kullanılıyor ve sorularda genellikle semboller üzerinden veriliyor arkadaşlar. Bütün canlılarda DNA'sında bulunabilecek 4 çeşit nükleotit vardır. Ancak her canlıda sayısı ve dizilişi farklıdır arkadaşlar. Neyi öğrendik? Her canlıda nükleotit var ama her canlı için sayısı ve dizilişi farklı. DNA molekülünü oluşturan zincirler arasında zayıf hidrojen bağı bulunur. Unutmuyoruz. Neymiş? DNA molekülünü oluşturan zincirlerin arasında zayıf hidrojen bağı varmış. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Yani daha sözel bir konu olduğu için DNA'nın özelliklerini sordukları zaman bunları bilmeniz gerekiyor. Yapı birimi nükleotit, görev birimi ise gen arkadaşlar. 4 tane organik bazımız var. Bütün canlıların DNA'sında 4 çeşit nükleotidimiz bulunuyor ama sayısı ve dizilişleri bunlardan farklı oluyor. Peki zincirleri arasında ne vardı? Nasıl bir bağ vardı? Zayıf hidrojen bağı var arkadaşlar.
Şimdi buraya gelelim. Burada bir DNA çizim var. Yani şurada fosfatımız, deoksiriboz şekerimiz, fosfat, deoksiriboz şeker, nükleotiti şu şekilde gösterdik ve bunlar organik baz. Organik bazlarımız nelerdi zaten? Adenin, timin, guanin ve sitozindi arkadaşlar. Şimdi ben bir tane organik baz adenin aldım. Deoksiriboz şekerimi aldım, bir de fosfatımı aldım. Ben bunları bu şekilde işaretliyorum ve ben buna nükleotit diyorum arkadaşlar. Nükleotitin ne olduğunu öğrenmiş olduk. Ve sıralanmasına genelde fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz olarak olur arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Sınavlarda da sorulabilir. Not olarak da DNA gelişmemiş canlılarda sitoplazmada bulunabiliyor. Gelişmiş canlılarda ise çekirdek, mitokondri ve kloroplastta bulunuyor arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Gelişmemiş canlılarda sitoplazmada, gelişmiş canlılarda ise çekirdek, mitokondri ve kloroplastta bulunuyor arkadaşlar. Şimdi DNA bozuldu. DNA'mızı nasıl onarırız? DNA kendini onarıyor arkadaşlar. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. DNA kendi kendini onarıyor. Ama DNA'nın da kendi kendine onaramadığı durumlar var. Peki bu durumlar nelermiş? Önce bir DNA'nın kendi kendine nasıl onardığına bakalım. Şimdi biz DNA'mızda zincirler var biliyorsunuz. Şimdi ben burada ilk zincirimi aldım. Birinci zincirim bu, ikinci zincirim bu. İlk zincirime bakıyorum. Adenin, adenin, sitozin, boşluk ve timin. Şöyle bir kural var arkadaşlar. Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına ise sitozin gelmek zorunda. Bu bir kural arkadaşlar. Sen adeninin karşısına sitozin ya da guanin getiremezsin. Adeninin karşısında timin, guaninin karşısında sitozin olmak zorunda. Şimdi ve kendini onarabilmesi için de şu şart arkadaşlar. Karşısında herhangi bir organik baz olması gerekiyor boşluk olan zincirde. Mesela ben buna bakıyorum. Adeninin şimdi boşluk var, karşısında adenin var. Adenin varsa ben bunun karşısında timin olduğunu anlayabilirim. DNA bu şekilde timin organik bazını oraya getirerek kendini tamamlayabilir. Buraya bakıyorum, sitozin var. Karşısı boş. Sitozinin karşısına ne geliyordu arkadaşlar? Guanin geliyordu. O zaman DNA kendini onarabilir diyorum. Alttakine bakıyorum. Karşılıklı guanin, sitozin, adenin, timin ve burada iki tarafı da iki zincirde de bir boşluk görüyorum. İki tarafta da bir boşluk olduğu için DNA oraya ne koyacağını bilemez. Adenin mi, timin mi, guanin mi, sitozin mi? Yani ne koyarsa koysun arkadaşlar burada bir anlaşmazlık oluyor. DNA kendi kendiyle anlaşamıyor ve burada DNA kendini onaramıyor arkadaşlar. DNA'nın kendini onarabilmesi için karşısındaki zincirde tam karşısındaki organik baz belli olmak zorunda arkadaşlar.
Şimdi aşağıda örneklerimiz var yine. Bakalım. Adeninin karşısı boş. Buraya timin geleceğini anlayabilirim. Timinin karşısı boş. Buraya adenin geleceğini anlayabilirim. Yine timinin karşısı boş. Adenin geleceğini anlayabiliyorum. Guaninin karşısı boş. Sitozin geleceğini anlıyorum. Yine guaninin karşısı boş. Sitozin geleceğini anlayabiliyorum. Bu DNA kendini onarabilir mi? Evet, bu DNA kendini onarabilir. Şimdi buraya bakıyorum. Adenin timinle karşılıklı, guanin sitozinle karşılıklı. Boş boş. Aa, iki tane boşum var yine. Karşılıklı iki boş olursa ne oluyordu? Bu DNA kendini onaramıyordu arkadaşlar. Yani DNA kendini onaramaz diyorum. Şimdi nükleotit kavramımıza geçelim. Nükleotit DNA'nın yapı birimi arkadaşlar. Nükleotit şeker, fosfat ve organik bazdan oluşuyor. Az önceki şeklimizde de bunu size söylemiştim. Hatta tekrar bakalım. Şöyle. Ben buna baktığım zaman ne dedim? Fosfat, deoksiriboz ve adeninden oluşuyor dedim. Ben buna ne demişim? Nükleotit demişim. Ne diyorum peki buna? Hemen şöyle bakalım. Adenin nükleotidi. Neyden oluşuyor? Deoksiriboz şeker, fosfat, adenin organik bazı. Timinde ne var? Yine deoksiriboz şeker ve fosfat var. O zaman ne diyormuşum ben arkadaşlar? Deoksiriboz şeker ve fosfat tüm nükleotitlerde var. Sadece buraya gelen organik baz farklılık gösteriyor. Ve buraya gelen organik baz neyse arkadaşlar, timin, guanin, sitozin, hangi organik bazsa nükleotitin adını o belirliyor. Yani ben buraya sitozin organik bazı koyduysam benim nükleotitim sitozin nükleotidi oluyor arkadaşlar. Hemen bir sonrakine geçelim. Peki nükleotitin özellikleri neler? Bir nükleotitin ismi organik baza göre söylenir. Az önce söylediğim gibi adenin organik bazı varsa ben buna adenin nükleotidi diyorum arkadaşlar. Adenin nükleotidi karşısına timin nükleotidi gelir. Guanin nükleotidi karşısına sitozin nükleotidi gelir. Bunu zaten az önce biz öğrenmiştik arkadaşlar. Nükleotidi oluşturan bazlar değişir. Fosfat, şeker değişmez. Bunu da az önce söylemiştik. Nükleotitlerin dizilimi DNA'nın genetik şifresini oluşturur. Yani demiştik ya sayısı ve dizilişi farklı tüm canlılarda diye. Burada da onu söylüyor arkadaşlar. Adenin ile timin arasında ikili, guanin ile sitozin arasında üçlü bağ bulunur. Onu da şu şekilde gösteriyorum. Bir DNA zincirinde adenin nükleotit sayısı timin nükleotit sayısına, guanin nükleotit sayısı ise sitozin nükleotit sayısına bir eşittir arkadaşlar. Yani adenin ve timin nükleotidi sayıları karşılıklı oldukları için bunlar. Yani burada adenin varsa karşısında ne olmak zorundaydı? Timin olmak zorundaydı arkadaşlar. O zaman adenin bir tane var şu an. Timinin de bir tane var. Sayıları bu yüzden birbirine eşittir arkadaşlar. Aynı şekilde bu guanin olsun, bu da sitozin olsun.
Karşılıklılar. İkisinden de birer tane olmak zorunda. O zaman ne diyorum? Bunların sayısı da eşitmiş arkadaşlar. Ama ben her DNA zinciri için yani şunu söyleyemem. Adenin eşittir guanin ya da sitozin eşittir timin. Ben bunu söyleyemem ama karşılıklı olanlar yani adenin ve timin sayıları birbirine eşit olabilir. Sitozin ve guanin sayıları birbirine eşit olabilir arkadaşlar. Bir DNA zincirinde şeker sayısı, fosfat sayısı, nükleotit sayısı, organik bazların toplamı, bunların hepsi arkadaşlar birbirine eşit oluyor. Çünkü neydi? Her bir nükleotit için ne oluyordu? Az önce gördüğümüz gibi fosfat, deoksiriboz şeker ve bir tane organik bazımız oluyordu. Bunlar bir üçlü olarak yer aldıkları için hepsinden eşit miktarda oluyor DNA zincirinde. Son olarak da nükleotitler arasında adenin artı guanin bölü timin artı sitozin eşittir 1 eşitliği vardır arkadaşlar. Adeninle guanin'i ya da adeninle sitozini topladığında ve buna timin ve guanine böldüğünde ya da sitozine böldüğünde senin sonucun 1 oluyor arkadaşlar. Bunun nedeni nedir? Çünkü 5 tane benim adeninim varsa 5 tane de timinim var. 6 tane guaninim varsa 6 tane de sitozinim var. Yani 5 artı 6 11. 6 da 5 artı 6 idi 11. 11 bölü 11 eşittir 1 oluyor arkadaşlar. Bunların sayıları birbirlerine eşit olduğu için bölümlerin de sonucu her zaman 1'e eşit olmak zorunda arkadaşlar. Sayısal sorularda bu mantığı kullanabilirsiniz. Buradan yola çıkarak cevap bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi ezberden kaçmanız gerekiyor. Önemli olan bilmeniz gerekenleri şu an bir genel olarak tekrar edelim arkadaşlar isterseniz. En azından aklımızda kalsın. DNA neydi? Hücre içerisindeki yönetici moleküldü. Yaşamsal faaliyetleri yürütüyordu. Kalıtsal bilgileri içerisinde bulunduruyordu. Nükleotitlerle şifrelenmişti arkadaşlar. Kedi geni diye bir şifremiz vardı. Bu da neydi? Büyükten küçüğe olan sıralamaydı. Kromozom, DNA, gen ve nükleotit olarak sıralamıştım ben bunu arkadaşlar. Ardından ne yapmıştık? Bunları yaptıktan sonra DNA'ya geçmiştik değil mi? DNA'nın özelliklerine geçmiştik. DNA'nın özelliklerinde de DNA'nın yapı birimi nükleotit, görev birimi ise gendi arkadaşlar. 4 tane organik bazdan oluşuyordu ve bu tüm canlılarda vardı arkadaşlar. DNA'nın molekülünü oluşturan canlılar arasında zayıf hidrojen bağı vardı arkadaşlar. Bunu da biliyorum. Adeninin karşısında timin, sitozinin karşısında da guanin geliyordu. Ve nükleotiti oluşturanlar arasında bir tane organik bazımız olması gerekiyordu. Fosfat ve deoksiriboz şekerimizin olması gerekiyordu arkadaşlar. Adenin sayısı timin sayısına eşit, sitozin sayısı da guanin sayısına eşitti arkadaşlar. Adenin ve timin arasında ikili, guanin ve sitozin arasında üçlü bağ vardı. Bunları kesinlikle unutmuyoruz. Sorularınız olursa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.